Tevkifat, vergi hukukunda bir ödeme yapılırken verginin kaynağında kesilerek doğrudan vergi dairesine aktarılması anlamına gelir. Genellikle gelir vergisi, katma değer vergisi, katma değer vergisi ve stopaj gibi vergi türlerinde uygulanır. Tevkifat sisteminde verginin sorumluluğu, geliri elde eden kişiden çok, ödemeyi yapan tarafa yüklenir. Bu sayede devlet, vergiyi tahsil etme sürecini daha güvenli ve düzenli bir hale getirerek vergi kaybını önler. Örneğin, bir işveren çalışanına maaş öderken gelir vergisi ve sigorta primlerini keserek devlete aktarır. Benzer şekilde bir firma hizmet veya mal alımı yaptığında, katma değer vergisi tevkifatı uygulayarak ödemenin belirli bir kısmını doğrudan vergi dairesine öder. Bu sistem, verginin zamanında ve düzenli olarak tahsil edilmesini sağlarken, aynı zamanda vergi kaçakçılığını ve tahsilat zorluklarını azaltmaya yardımcı olur. Tevkifatın uygulanma oranları ve kapsamı, ülkelere ve vergi mevzuatına göre değişiklik gösterir. Türkiye'de de farklı sektörler ve işlemler için çeşitli tevkifat oranları belirlenmiş olup, özellikle kamu kurumları, büyük işletmeler ve belirli meslek grupları için özel düzenlemeler bulunmaktadır. Vergi mükellefleri, tevkifat uygulamalarına uygun hareket etmek zorundadır. Aksi takdirde ceza ve faiz gibi yaptırımlarla karşılaşabilirler.